Merhabalar efendim, Tony karşınızda. Eğer bu videoya girdiyseniz şakarasyon, makarasyon ve hatta öğretici bulabilirsiniz. Yalnız ailenizin yanındaysanız sesleri ışık hızında kısınız. Zira bu videoda bol derece ailevi, milli, ırki ve benzeri her türlü değerlere küfür duyabilirsiniz. Katilleriniz mal, arkadaşlarınız loop olsun. İyi seyirler dileriz.
Bubba.
Bir kere hillbil olsun yani, ne olur.
Nice. Ne oldu lan?
Kaybetti mi bu adamı?
Bilmiyorum belki.
İçerideki jende sen mi vardın?
Hı hı.
Sen de mi adam?
Yok. Jeneratörü tekmeliyor.
Hıhım malı.
Artık bende. Ben buzulu var sanırım. Emin değilim, görmedim.
Bilmem sen ne? Oo hızlı. Sen de çok güzel. Bak oy. Oy. Tamam, ben de şöyle yavaştan uzamaca. Tamam. Ben burada gibi.
Ben buzulu var mı?
Var var.
Dikkat etmedim.
Var. Bana mı geliyor? Gelmiyormuş.
Ana bina bitti.
Ama binanın yanındaki %60.
Ne tarafı?
Senin daha demin chase attığın yer. Ben buzulda gördüğüm yerdeyim. Sonra bir flash save.
Uf, flash save olursa olur. Olmazsa kurtuluşum var. Ama şu an sabotaj da yapabilirdim. Buraya gelirse yaparım. Gelmedi.
Ha, gelmiyor. Basement mı? Hı. Buradan bir sızma harekat mı?
Camp atıyor.
Evet.
Face camp. Tamam. Kurtuluşum devreye girecek az sonra. Sen kaçmalısın.
Ne yapıyor?
Tersi alır. Ne yapıyorsun dayı ya?
Almadı. Diğer elemana gidiyor. Beni kaldırabilirsin.
Ben de aldım.
Palet bulabilirsem kullanacağım da. Benim kurtuluş kullanmam lazım çünkü Kate.
Biz yapıyoruz iki kişi.
Okey. Katil bende.
Biraz döndür.
DS'm var zaten, merak etme. Hadi koca olan.
Sen de yaptın ya.
Buradayım lan, kör gözünü sikeyim.
%70. %80. %90. %100.
Düşeceğim şimdi bilerek. Al beni, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni. Almadı.
Aynen oradayım amına.
Nice. Enayi. Bak burada maç satarız. Dikkat et kanka. Burada maç satmaya. Geliyor. Beni alabilirsin. Çizdi mi?
Cızdı cızdı cızdı.
Arma operation'ı yapıyoruz şu an.
Bu nasıl operasyon Allah için?
Evet evet süper.
Üper.
Überü züberü. Gidin kapı 99'layın lan. Beni bir alsın. Alıyor. Almıyor. Dayı sapık mısın?
Oğlum paranoyak ettiniz adamı, normal değil mi amına koyayım?
<laughs> İşi kötüsü asmıyor da. Yerde öldürecek hepimizi. Tamam. Sızdı bizim herif. Züberü überü züberü.
Fake düşecek.
Bence bir Alman var ya.
Ay ay, al artık şu adamı.
Bana geldi. Ya vurmadın onu be. Tamam. Alın adamı.
Facecam. Değil mi?
Evet. Ama bir tık adam yanlışlıkla alan kempe kaçamıyor. Yok, face face. Net face. Tipe bak. Yok mu bir attempt? Ha Tony. Bizim herif soldan soldan yılanlamaya çalışıyor. Güzel. Labi det labi.
AFK mı? Sürün sen kapıya doğru sürün, ne olur ne olmaz.
Yıllayın yıllayın.
Ananı sikim.
Ha.
Biliyordum işte.
Al beni al beni al beni almalısın. Bitti. Kapıya gidiyorum, ne yapacağım? Ben gidiyorum ki. Güzel sabotaj.
Koş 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 koş. Son. Dedarda öyle aç.
Yetişir miyiz?
Yetişiriz yetişiriz. Yetiştik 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 yetiştik. Koş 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 koş. Yaptık bunu, yaptık bunu. Yaptık Bursel.
Hadi lan sen de kaçtın yerdeki.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Helal lan.
GG.
Maça bak be.
Efsane maçtı.
Grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change.